Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu kaldırıma geçelim de. Ben bu minik kızı götürüyorum veterinere. Biliyorsunuz dişi çekilmişti ama hala da şey yapamıyor, yemek yiyemiyor. Gidelim bakalım dişinde ne var? Diş etinde mi problem var? Şey yaptım ben ona. Tavuk haşlayıp böyle suyuyla beraber blenderdan çektim. Onu biraz yedirdim falan ama devamlı tavuk da olmaz, tüyüne zarar. Bu sefer tüyleri dökülüyor. Öyle bakalım, gidelim ne diyecek veteriner. Gene veteriner yollarındayız yani. İnşallah ufak bir şeydir de bir ilaç tedavisiyle falan geçer. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Sabah kahvaltı hazırlarken çektim sizi. Oğluma. Onu yolcu ettik. Şöyle bir evi toparladım hemen. Ondan sonra çıktık zaten. Saatlerimiz daha yeni 10 oldu. Dedim ki hemen gideyim geleyim de. Dükkana geçeceğim zaten dönüşte. En son size veterinere giderken çekmiştim arkadaşlar. Saatlerimiz 5.30 oldu. Bugün bir tık erken çıkıyoruz. Veterinere götürdüm Arap kızımızı. Ondan sonra şey dedi. Çekilen dişte hiçbir sorun yok. Yeri iyileşmiş fakat önde şurada bir dişinin eti, diş eti yani lezyon yapmış. Yani bir iltihap gibi bir şey yapmış. Bir ilaç ismi yazdı. Bir de iğne yaptı. Antibiyotik iğne yaptı. Ondan sonra ağrı kesici iğne yaptı. Kortizonlu bir ağrı kesiciymiş. Daha sonrasında çarşamba sabahtan o ilacı alacağım eczaneden. Veterinere götüreceğim. Lezyonu falan temizleyecekler. Tekrar iğne yapacaklar. Öyle bakalım. Ufak bir şeymiş yani. Şükürler olsun. Zaten veterinerlere konuştuk. Bayağı ilgililerdi sağ olsunlar. Şey dedi. Yani şimdi 16 yaşında bayağı yaşı var. İkinci bir ameliyat zaten kaldıramaz. Ha, çeksek bu dişi evet daha iyi olur ama çekemeyiz dedi. Zaten ben de istemiyorum açıkçası. Çünkü önceki ameliyatında da biliyorsunuz çok geç uyandı. Yani çok geç kendine geldi. Normalde 2-3 saatte kendine gelen hayvan mesela 16 yaşında olduğu için 5 saat falan sürdü ayılması. Öyle bakalım. Aldım Zeynep, sen şeyi al. Telefonu unutmuşsun içeride. Onu al çıkalım.
Haydi bakalım. Biz şimdi aşağı iniyoruz. Bankada işimiz var ATM'de. Oradan da eve geçeceğiz. Bakalım şöyle güzel çiçeklerimle. Çiçeğin saksısını değiştirdim. Büyük saksıyı aldım. Bunun adı neydi? Dağ palmiyesi. Dağ palmiyesini böyle. Biz direkt eve geldik arkadaşlar. Tam çıktık ve yağmur başladı. Bayağı bir de şiddetini arttırdı. O yüzden dedik ki biz dedik işlerimizi yarın ya da çarşamba hallederiz. Yarın evdeyiz çünkü. Öyle direkt eve geldik. Bir markete uğradık. Evin eksiklerini aldık. Şimdi neler aldık? Şöyle bir göstereyim. Makarnalar indirimdeydi. 2-3 paket makarna aldım. Bir tane şöyle mantı makarna. Markaları karışık aldık. Sadece şekillerine göre aldık. Bir tane şöyle Pasta Venetta'nın kelebek makarnasını aldık. Bir de şöyle Pasta Villa'nın mantı makarnasını aldık. Yarın bugüne yemeğim var. Kuru fasulye var, pilav var. Bir tabaklıkta böyle karnabahar var. Ondan sonra bugüne yemeğim var. Yarına şey yapacağım. Fırında tavuk baget yapacağım. Şöyle 2 kilo, 2 paket yani. Baget aldım. Şeyde kalmamıştı. Normal tavuk dolabında kalmamıştı. Ben bunları dondurulmuş gözden aldım. Bunların da indirime girmiş. 64 liraya düşmüş kilosu. Şöyle 2 paket aldım. Hangi tarihte dondurulmuş? 1. ayın 30'unda dondurulmuş arkadaşlar. 2027'ye kadar da kullanımı varmış. Zaten yarın pişireceğim ben bunları. Her neyse, bir tane toz kırmızı acı biber aldık şöyle. Bu tavuktan sonra da dedim ki şöyle bir yeşil mercimek yemeği yaparız. Yeşil mercimek görmüşken orada aldım. Evde yoktu çünkü hiç. Şimdi ben onu kavanoza koyarım. Bereketli bir şey oluyor zaten. Bu salatasını falan da yaparım daha sonrasında. Şöyle patates güzeldi. Birazcık patates seçtim. 2 tane süt aldık arkadaşlar. Dost'un yağlı sütünü aldık. Şöyle 2 paket. Bir paket de evde var, böyle 3 paket gibi. Daha sonra şöyle bir tane sıvı sabun aldık. Organik zeytinyağlı sıvı sabun diyor. Okyanus kokulu Duru'nun. 2 tane de sos aldık. Bunlar inanılmaz indirime girmişler. 75 liradan 34 liraya düşmüşler arkadaşlar. Şöyle bir tane sarımsaklı mayonez. Bir tane de ranch sos aldık. Böyle işte tavuklu makarnayla güzel olur diye. Bir de kağıt havlu aldım.
Benim kendi markasını aldım arkadaşlar. Bu da 78 lira mıydı? Öyle bir fiyatı vardı. Aldıklarımız bu kadar ve eve geldik. Ben şimdi hemen bir çay suyumu koyayım. Ondan sonra da güzel bir dinlenelim. Bugün bir yoğun günümüzdü. Öyle canlarım. Arabamızın durumu da, Arap kızımızın, söylemiştim galiba. Ay ne kadar unutkan oldum ben. Evet söylemiştim. Arap'ın durumu da öyle. Çarşamba götüreceğiz bakalım sabahtan. Gene böyle dükkana uğrar uğramaz aç karnına götürmem gerekiyor. Çünkü ağzıyla uğraştıkları için istifra ediyormuş. Tok olunca kedi. Aç karnına götüreceğim bakalım. İlacı da alacağım giderken. Çantama attım zaten ilaç ismini. Öyle. Şimdi çay suyumuzu koyalım. Herkese ertesi günden selam arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Dün videoma devam etmedim. Bu arada saatlerimiz sabah 9. 9 olmuş mudur? Olmuştur büyük bir ihtimal. Dün videoma devam etmedim. Bir ağırlık bastı, size anlatamam. Canımız böyle makarna falan çekti. Yemeklerimiz vardı aslında, söylemiştim ya size. Böyle bir salçalı domatesli makarna çekti. Neyse yaptım. Hep beraber yedik. Ondan sonra bir ağırlık bastı. Koltuğa uzandım, öyle kaldım yani. 12 gibi falan da yattım. O yüzden videoma devam etmedim. <clears throat> Bugün de saat 7.30'da uyandım. Oğluma kahvaltı hazırladım. Kahvaltısını yaptı. Onu yolcu ettim. Ederken ben de onunla beraber çıktım. Dün alışveriş yapmıştım ama eksik yapmışım. İşte liste yapmamanın şeyleri bunlar. Evde şeker yokmuş. Bugün eşim tavuk göğsü istemişti. Tavuk göğsü yapacağım, bir baktım şeker yok. Her neyse, girmişken tabii birkaç bir şey alıyorsunuz. Şöyle bir tane şey aldım. Bu tereyağından aldım. Böyle pardon arkadaşlar, sabah alerjim tutuyor ya. Gözlerim de şiş o yüzden. Bir tane şöyle tereyağı aldım. Bunu böyle tostlara kullanıyorum. Nadiren poğaça yaptığım zaman da. Poğaça yaptığım zaman da böyle içerisine koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra dün 2 kutu almıştım ama dedim ki o evde kalsın, içilir. Bir kutu böyle şey için aldım. Tavuk göğsü için aldım. Şeker aldım.
Şöyle 2 kiloluk aldım. 1 kiloluk yoktu zaten. Şok'tan. Şok hemen bizim evin karşısında olduğu için iyi oluyor. Sonra altılı 1,5'luk su aldım. Suyumuz da çok az kalmıştı. Daha sonra şöyle kasa yanında şey vardı. Şunu hiç tattınız mı ya? Reklam falan değil bu arada. Dün böyle çayla bir eşimle yedik. Allah'ım ne kadar güzelmiş dedim. Evde bulunsun. Böyle çayın yanında canımız bir şey istediği zaman çıkartırız. Ben öyle artık abur cubur falan hani çok bir şey yemiyorum ama gerçekten bisküvi değil, böyle çikolatalı kurabiye gibi. Öyle arkadaşlar, sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Valla bugün işlerimi erken halledeceğim. Saat 9 şimdi, birden bir hızlanacağım. İnşallah tabii, öyle temenni <laughs> ediyorum. Kahvaltı falan yapmadım zaten, bir tane kahve içtim. Kendime geldim. Yemeklerimi halledeceğim. Hatta tavuklarımı falan çıkarttım böyle buraya. Tezgaha buzlular diye biraz dedim çözülsünler. Hemen onu pişiririm. Yanına pilav atarım. Daha sonra o kadar, başka bir şey yemek yapmayacağım. Ha, tavuk göğsü yaparım. Sonra mutfağı güzel toparlayıp mutfaktan çıkarım. Sonra evi hemencik bir süpürürüm, silerim. Banyoyu yıkarım. Öğlen yeğenim küçük adamı bırakacak bize. Bizim ufaklığı, yeğenimi. Onunla vakit geçireceğim yani. O yüzden sevinçliyim, heyecanlıyım. <laughs> Saat 1 gibi bırakacağım dedi. İşleri varmış dışarıda dedim. O sen rahat rahat hallet, bırak bana. Ben dedim oynarım onunla. Öyle yani arkadaşlar. O yüzden sabahtan dedim işlerimi halledeyim ki yakışıklı geldiği zaman onunla oynayayım. Ona vakit ayırayım yani, işim gücüm kalmasın. Öyle. Şimdi ben bu videoyu burada kapatayım. Hemen editleyeyim ve yüklemeye alayım ki bugün size yetiştireyim, açayım arkadaşlar. Ondan sonra bugün zaten çektiğim videoyu da artık yarın yayınlarım. Sizi de videosuz bırakmak istemiyorum ama bazen hayat o kadar hızlı yaşanıyor ki hemen alelacele bir şeyler yapıp yetişme çabasına öyle vallahi telefonu bazen elime alamıyorum. Affedin beni. Öyle oluyor yani. Her neyse canlarım. Şimdi ben bir çay demledim. Bir bardak çayımı koyayım. Sonra hızlı hızlı işlerime başlayayım. Siz de kendinize çok iyi bakın. Hepinize bugün salı ama olsun. Yine de haftanın başı sayılır. Hayırlı haftalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.